Ben sana mecbur olabileniz. Adını mı aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. İçimi senin hissediyorum. Ben sana mecbur Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir, bu eski bulur. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu Ben sana mecburum sen yoksun Sevmek kimi zaman bir korkmalıdır İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur Tutsak ustur ağzında yaşamakta Kimi zaman ellerini kırar tutkusu Birkaç ayak çıkar yaşamasın Hangi kapıyı çalsa kimi zaman Arkasında yalnız yanınızda Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem sana kullanılmamış bir gök getirsem haftalar evimde falanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor. Kimse. Bir şeyle sızıyoruz, sızıyoruz Belki işe şu an biliyorsun. Bütün ıslanmışsın, körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar, saçlarını götürüyorlar. Ne vakit bir yaşamak düşünsen, bu kurban sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus İçim sıra kırmızı yöre gezdiği Hayır, başka türlü olamayacak Ben sana meşgul